Özelleştirmesine geçtik. Bunların başında elektrik yer alıyor. Dikkat edin, elektrik ile alakalı devlet tekelinin dışında özel kişilerin elektrik üretebilmesi aslında 1984 yılında çıkan 3096 sayılı yasayla Özal tarafından getirilmiş idi. Ama 1990'a kadar bu gerçekleştirilemedi. Çünkü bir dakika, siz eskinin yap işlet devletini aynı usulle yapıyorsunuz. Bunlar kamu imtiyaz sözleşmesidir, Danıştay'dan geçirilmesi lazım vesaire vesaire. Hukuksal altyapı yetersiz oldu. Anayasa Mahkemesi'nin kararları buna karşı direnç şeklinde çıkınca 90'a kadar gerçekleştirilen bir yap işlet devret sözleşmesi olmadı. Daha sonrasında 94'te bir de üzerine yap işlet devret yasası ilaveten çıkarıldı. Köprü, altyapı, hapishaneler var mıydı bilmiyorum ama genel olarak otoparklar, ayrı bir yasa, otoyolların yap işlet devret yöntemiyle özel sektöre yapılması ve bunların arkasında kullanılan gerekçe paramız yok. Olsa dükkan sizin. Devletin bütçesi yetmiyor. O zaman özel sektörün dinamizminden yararlanalım vesaire. Gerekçe bu. Ben o doktora tezim erişime açık. Bütün yazdıklarımı da erişime açık web sayfasına koyuyorum. Para için yazmadığımı belirtmiştim. Dolayısıyla alıp bakabilirsiniz. Orada bu hikaye daha ayrıntılarıyla var. Dolayısıyla bu özelleştirme boyutuyla yola çıkılınca iş otoparklar, otoyollar, bütün kamu hizmetlerini içine alacak şekilde bir genişleme gösterdi. Hatta daha da ileriye gidip 2006 yılında yanılmıyorsam benim yurt dışına çıkış Huruç Harekatı'na, hicrete geçiş yaptığım yıldı o. Hazinede çalışırken Sağlık Bakanlığı böyle bir yasa tasarısı getirdi. Hastaneleri de kamu özel işbirliği denen yöntemle yapalım. Ama bakın bu yap işlet devret değil, başka bir yasa. Dolayısıyla yeni bir görünümle bir tür hani tanıklara makyaj, pardon, estetik ameliyatı yapıp gizli tanıkları piyasaya sürüyorlar. Bunu bu sürümle tekrar 3.0 sürümü şeklinde kamu KOİ diye bir şey çıkardılar. Kamu özel ortaklık kuruyor. Ne mutlu bize diye. Bu da bir bakan dönemin şunu demişti. Ya bu eskinin yap işlet devletine çok benziyor. Bir yerden gözüm ısırıyor diye. Çok doğru bir göz ısırmasıydı. Çünkü birbirinin aynısı. Bir düzenek. Dolayısıyla kamu hizmetlerinin özel sektöre devrine ve özel sektör tarafından icrasına yönelik bir anlayış ortaya konuldu. Bunun gerekçesi de daha ziyade finansman. Paramız yok. Bunlar büyük yatırımlar. Dolayısıyla finansmansız da bu işi yapamayız. Bu tam anlamıyla bir finansman aldatmacası ve kandırmacası diye yazıp çiziyorum. Biraz finansman anlayabildiğim kadarıyla. Ben hukuk kökenliyim ama işte hazinede biraz çalışınca finansçı diye kendimi satmama da herhalde imkan verdi. Bana göre finansman yalanı üzerinden ortaya çıkan bir gerekçeydi bu. Hani özel sektör etkinliği vesaire onlar ayrı konu. Tartışılır, var mıdır yok mudur?
Dolayısıyla böyle bir bugüne kadar gelişen bir gelişim süreci, dönüşüm süreci ya da belki de bir başkalaşım süreci. Çünkü dönüşümle başkalaşım farklı şeyler. Biz bunların üzerinden giderken kamu hizmeti ve kolluk diye idare hukukunda bir ayrım yapıyoruz. Biraz önce hocam cezaevi yönetimi vesaire bahsetti, cezaevi özelleştirmeleri. Biz 80'lerden sonra hep dedik ya kamu hizmetlerini, elektrik hizmeti sunma vesaire, bunlar geleneksel klasik kamu hizmeti diye algılanan şeyler. Oralardan başladık, yola devam ediyoruz. Bu defa orada da durmayıp kolluk işlerinin devrine geçildi ve özelleştirilmesine biraz bir kısmı özel güvenlik, Muammer hocamın belirttiği, bir kısmı daha başka hizmetler, mesela muayene hizmetleri. Elektrik Piyasası Düzenleme Kurumu, Enerji Piyasası Düzenleme Kurumu'nun ilgili yasasında bir madde, bir hüküm konulmuştu. O da şu, petrol istasyonlarına bu kaçak benzin, mazot vesaire marker dedikleri belirleyici bir sıvı katıyorlar, renk verici. Sonra da gidip istasyondaki kaçak mı değil mi bakıyorlar. Ulusal marker dedikleri boyadan değilse, hani seçmen boyası gibi, o zaman kaçak, ceza kesilecek. İyi de kaç yüz bin tane benzin istasyonu var. Hangi birini denetleyecek Enerji Piyasası Düzenleme Kurumu? Dediler, o zaman bunu özel sektörün dinamizmine, aşk ve şefkatine bırakalım. Ve yasaya bunu koydular. Farkı şuradaki, devlet denetlerse para almayacak ama özel sektör EPDK'dan aldığı yetkiyle denetlerse benzin istasyonunuzu bedeli karşılığı para verecek petrol istasyonu. Yani ne kadar denetlerseniz o kadar para. Denetlendikçe denetleyesim geliyor Hüsamettin gibi bir aşk ve şehvet ilişkisine bürünüyor iş. Dolayısıyla polisin yolda sizi durdurup üzerinizi başınızı kontrol edip hani GBT'nize bakayım deyip GBT'nize baktıktan sonra 10 metre sonra bir daha GBT'ne bakacağım. Yolda belki bir daha şüphelendim deyip tekrar her GBT'ye bakış bedel karşılığı. Dolayısıyla bir de kolluk üzerine böyle bir bedelleme aşkı ortaya çıktı. Bu sadece bu yasayla değil, bu arada sonucunu söyleyeyim. Bu yasayı Anayasa Mahkemesi iptal etti ama kolluktan para ilişkisine geçilemez diye değil. Sadece bunun özel sektöre nasıl devredileceğinin koşulları tam belli değil. Yani iyi tarif etmemişsiniz işi, iyice tarif ederseniz bunu yapabilirsin diyor. Hatta daha vehimi bir azlık oyu var. İktisatçı galiba olan bir Anayasa Mahkemesi üyesi. O da şöyle söylüyor. Diyor ki bunu yapabilirsiniz çünkü anayasanın 47. maddesi 1999 yılında değiştirildikten sonra şu hale büründü. Kamu yatırım ve hizmetlerin hangilerinin özel hukuk sözleşmeleriyle özel kişilere yaptırılacağına yasa koyucu karar verir. İşi bitirdik biz diyor. Ve bununla hangi yatırım hizmetler deyince kolluk hizmeti diye bir şey söylemiyor. Onu dışarıya çıkarmıyor. Yani kamu hizmeti, kolluk, zaten kolluk dediğinizde bir kamu hizmetidir.
Değil mi? Vatandaşa hizmet veriyor devlet kolluk üzerinden. Güvenliğinizi sağlıyor vesaire. Bu da kamu hizmetidir. Dolayısıyla da özel sektöre Anayasa 47 çerçevesinde devredilebilir. Cevazı verdi azınlık oyu. Eğer bu görüş ağırlık kazanırsa ya da yasa koyucu özel sektöre bunun nasıl verileceğini daha detaylı bir şekilde yeniden düzenleyip çıkarırsa anlaşılıyor ki Anayasa Mahkememizin buna karşı çıkması söz konusu olmayacak. Burada da durmuyor. Kolluk üzerinden giden bu paralanma, paralandırma, metalaştırma ilişkisi. Mesela tohumculuk kanununda şöyle maddeler var. Diyor ki tohumların sertifikalandırılması, muayene edilmesi vesaire idareye gelinir, yaptırılır. İdare bunun karşılığında tohum görme ücreti, görücüye çıkma ücreti, sertifika ücreti, kalem yazmıyor ücreti, listeye aldım ücreti ve diğer ücretler gibi saymış. Ve Anayasa Mahkemesi bunu onaylamış vaziyette. Yani bunlar alınabilir diyor. Bunlar muayene ücreti, bunlar kolluk. Yani sizi sertifikalandırdıkça sertifikalandırasım geliyor diye bir idareye heveslendirmenin bir anlamı var mı? Yani merkebin hakkına karpuz kabuğunu niye düşürüyoruz? Ben çok anlamış değilim. İdarenin hakkına bu şekilde bir paralandırma karpuz kabuğunu düşürürseniz sonucun nerede duracağını kestirmek çok zor. Çünkü bu sonuç çok vahim yerlere gidiyor. Mesela Sosyal Güvenlik Kurumu sağlık verilerini satışa sundu bir özel kişiye. Sonra dediler ki basın açıklamalarında ya aslında biz bunu isteyen başkaları varsa onlara da satarız vesaire. Ya benim sağlık verilerimi özel kişi sigorta firmalarına ya da özel hastanelere, sonra size bir telefon. Hüsamettin abi prostatım varmış. Haber aldık. Anneniz de kansermiş. Çok iyi ilaçlarımız var. Bu da olmadı, bir tane şamanımız var gelip iyileştiriyor vesaire. Bu mümkün hale geliyor çünkü ben habire abuk subuk e-postalar alıyorum. Bilmem ne hastanesi kanser hasta doktorumuz hizmete başlamıştır vesaire gibi. Dolayısıyla satışa başlayınca epey bir hızla ilerlemek söz konusu. Bunun başka boyutları var kolluk bağlamında. Benim üniversitemde kafayı taktığım bir başka örnek var. Mesela üniversiteye girerken aracımıza araç pulu istiyorlar. Sticker dedikleri. Hani ben böyle dalga geçiyorum. Öyle bir pop şarkısı vardı galiba. Stick me up baby falan filan vesaire gibi. Böyle sticker. Niye sticker alayım? Diyor çünkü kimin geleceğini görmem lazım, güvenlik. Güzel alayım. Diyor 30 lira para vereceksin. Ya bugün 30, yarın 50, 300. Mesela kampüs yerleşke dışından gelecek araçlara 400 lira ticaret yapan. Mesela kampüse bizim yakınlardaki bir esnaftan yerleşke dışında bir pide istediniz. Adam motorlu aracıyla gönderiyor. Onun girmesi için onun araç pulu 400 lira. Bugün 400, yarın 4000. Bir başka örnek devletin ruhsat verirken bedellemeleri. Mesela Enerji Piyasası Düzenleme Kurumu'nun, ben Ruhsat diye bir kitap yazmıştım. Reklam için söylemiyorum. Ruhsat konusunda EPDK rafineri ruhsatını her yıl yenilemek zorundasınız. Ve rafineri sahibiyseniz, hani bizi ilgilendirmiyor demeyin, o para sizden çıkıyor, benden çıkıyor maliyeti yansıtıldığı için. 400 bin liraydı galiba 2008 yılı itibariyle. Ve bunu her yıl EPDK yeniden belirliyor. Kendi kararına göre. Mesela EPDK kurulu üyeleri o gün evde kavgalı geldiler ya da migreni tuttu. 4 milyon dedi. Vereceksin kardeşim. Deli Dumrul hesabı. Köprüden geç geçme. Döverek geçirir yine parayı alırız gibi bir duruma bürünüyor İdareyle bizim bedelsel ilişkimiz. Şimdi tabii burada birazcık Zülfiyar'e dokunursam beni bağışlarsınız. Ev sahibine laf etmek biraz münasebetsizlik olur ama meslek kuruluşlarının, hadi ismini zikretmeyelim, meslek kuruluşlarının verdikleri belgeler de bedellendiriliyor ve bu bedeller fahiş miktarlara çıkabiliyor. Şimdi ben örneği değiştirerek burada tabii ev sahibine zulüm olmasın. Mesela makine mühendisliği odasına tabiyim. Diyor ki dışarıda serbest çalışan makine mühendisiysen bu makine mühendisliği odasına kayıt olduğunun belgesini bürona asmak zorundasın. Alayım belgeyi diyorum. Diyor ki 400 lira ya da 4000 lira. Bu nasıl olur? İdare zorladığı bir belgenin karşılığında nasıl bedel alabilir? Çünkü bu bir mali yükümlülüktür ve anayasaya göre kanunla belirlenmesi lazım diyorsunuz. Diyor ki karşılık olarak bu harç değil, belgenin karşılığı. Çünkü diyor, belgeyi vererek sana 300 gram kuşe kağıda bir resimli bir estetik belge veriyorum. Altın yaldızlı yazıları. Ve naylona sarıp gönderiyorum. Yağmurdan, nemden etkilenmiyor gibi yanıtlar var. Bunlar yargı kararlarında var. Bir halihazırda bir davada var. Kimle alakalı olduğunu söylemeyeyim. Ve yanıt geliyor ilgili meslek kuruluşundan. Biz bunu kuruluşumuzdan beri 70-80 yıldır alıyoruz. Şimdiye kadar ses çıkaran olmamıştı ki diye. Artık vatandaş ses çıkarıyor. Mesela benim bir öğrencim bizim üniversitenin bu araç pulu aleyhine dava açmış. Ben tabii söylemedim ona bir şey. Ama derste bazen böyle çıkıntılık yapınca ister istemez bazıları dava açıyor. Dolayısıyla artık tartışma konusu haline geliyor. Şimdi bu bedelleme konusuna ilişkin olarak metalaşma kavramıyla biz neyi kastediyoruz diye hemen bir geriye döneyim. Fiyat bedel tartışmalarına girdim. Bu mali yükümlülük müdür? Kamu hizmeti verirken karşılığında aldığınız bedel bir fiyat mıdır değil midir? Bizim bazı hukukçularımız şunu söylüyor. Bu bir kamu fiyatıdır. Bunun içinde kar olur olmaz bu tartışma konusu edilmemeli. Maliyeti cüzi bir miktar aşacak kadar belki ama çoğu zaman maliyetin altında dahi bu hizmeti sunabilirsiniz ve sunmanız da gerekir ve beklenir. Kamu tarafından yürüttüğünüz hizmette.
Yoksa fahiş boyutlara ulaşabilir. Mesela benim yakınlarda başından geçen bir iş diye dava açmayı düşünüyorum tabii ki. Konu şu, evinize su bağlatacaksınız, diyor ki şebeke hissesi. Daha yeni ben 3000 lira ödedim. Şebeke hissesi. Neyin hissesi? Bu şebeke hissesini mesela doğalgaza bağlantı yapılırken ödemiyorum. Oradan istemiyorlar. Elektrikte istemiyorlar ama su derken ASKİ diyor ki 3000 lira şebeke hissesi. Ya ben galiba şebekeye hissedar oldum. Bundan sonra daha bir gururla dolaşacağım üzerinde şebekenin, su şebekesinin. Bu bir doğal tekel. Doğal tekelin verdiği hizmetlerde nasıl suyun bedeli, işte sayaç bedelleri vesaire nasıl bedellendirilebilir soru işareti. Bunu bir defa bedellendirmeye başlarsanız deminden tohumculuk kanunda olduğu gibi işte sayacın kayıt numarasını verme bedeli, kayıt numarasına başvurma bedeli, sırada hastanelere muayene olmak için sıra alırken onu da bedellendirmeye bir aralar gayret etmişlerdi. Öyle anımsıyorum. Ben o zaman yurt dışındaydım ama gazetelerden okuduğum kadarıyla. Dolayısıyla her şeyi bedellemeye başlayabiliyorsunuz.
Asfalt katılım bedeli çıktı.
Daha neler var?
Çok şikayet edilen bir konu. Evet.
Hayır, böyle başlarsanız mesela ben dün idare hukuku sınav notlarını geç açıkladım. Daha asmadan okuduğumu bildirince kapı öğrencilerde doldu ve takıldım. Önceden notları öğrenme bedeli. Mesela rektörüm bunu duyarsa muhtemelen ilgilenebilir. Notlar finalden bir ay önce açıklanır. Daha önce öğrenmek isteyen öğrenciler bunun bedelini öder.
Ekstra <laughs> daha çok var.
Değil mi?
Evet.
Bu değer kavramına girince haliyle işte bu fiyat mıdır, bedel midir, kamu fiyatı mıdır, resim harç türü bir mali yükümlülük müdür? Araç muayenesi özel sektör tarafından yapılırken buna verdiğim bedeller neyin bedelidir, hukuksal niteliği nedir gibi sorular. Dolayısıyla bu değer kavramına girince metalaşma, bunlar metalaştırılmış mı oluyor özel sektöre verilince ya da idare mi metalaştırmış oluyor yüksek fiyatla verince? Yine İlhan Özay'ın hocamızın bir yanıtı vardı. Aslında diyor kamu hizmeti bedelsiz, meccani gibi sunuluyor gözükse de fena halde birçok hizmete bakınca diyor idare gözünü kar hırsı bürümüş mühtekir bir tüccar gibidir diyor. Ve idarelerimizin en iyi yaptığı bu anlamda bedel konusunda ölü gömme işidir. Mezarlık paraları bayağı ucuz. Onu iyi yapıyor diye yazıyordu. Tabii bunu yazdığı zaman bir 15 yıl öncesi. Geçen evvelki yılın haberi mezarlık ücreti. Çankaya'da oturuyorsunuz ya da Kızılay'da. Gölbaşı'na gömülmek istiyorsunuz 15.000 lira. Yok öyle. Öyle Gölbaşı'na gidip yeşil selviler altında yatmak bedeli var. Hani neydi Müslüm Gürses'in şarkısı? Her şeyin bedeli var buraya kadar.
Bu metalaşma işine girince de iş ister istemez serbest piyasa hangi kamu hizmetleri metadır? Mesela enerji meta mıdır diyeceksiniz. Devlet tarafından sunuluyor olup olmamasına bağlı olarak diğer alanlar, mesela çimento üretimi bir meta mıdır? Çimentonun kendisi bir meta mıdır? Değil midir? Eğer metayı serbestçe alışveriş yapılan ve piyasa içerisinde müdahale edilmeyen bir mal olarak değerlendiriyorsanız, çimento ürünü söz gelimi 2010 yılıydı galiba, yurt dışına ihracı yasaklandı. Yurt dışında yeteri kadar çimento yok diye. Peki bu yasakla beraber metadan çıkarılmış diyebilecek miyiz? Daha enteresanı gübre. Ben bunu ruhsat kitabını yazarken <laughs> keşfetmiştim. Yurt dışına gübre ihraç etmek istiyorsanız izin almak zorundasınız. Öyle ben gübreyi aldım götürüyorum. Gübre derken de doğal gübre, suni gübre ayrımı yapmıyor. Hani suni gübre deseniz diyeceksiniz ki fosfatı verdin dışarıda bomba yaptılar terörist kuruluşlar. Kime sattığın önemli vesaire. Yok. Her türlü gübre için izin alacaksınız. Yani ben şimdi Erzurum'da hayvancılık yapan Hüsamettin'den aldığım iki tır atığı Gürcistan'daki çiftçilere satmaya kalksam ihraç etmek üzere izin almak zorundasınız. Peki bu tür kamusal müdahale ve kamusal alana çekilmiş bir faaliyet alanını hala meta olarak nitelendirecek miyiz? Tabii burada ironik tarafı bu. Şu doğuda biliyorsunuz köylerde tezek yakılır. Yani ihracı yasak, izne tabi ama içeride yakmak serbest. Yani yakabilirsin ama ihraç edemezsin gibi bir bağlama geliyor. Dolayısıyla bunu meta içine alacak mıyız? Yani metalaşma ve meta işini eğer mübadeleye dayandırıyorsak, bu arada mübadeleyle alakalı bir küçük husus söyleyeyim. Almanca mübadele tabiri yanlış telaffuz ediyorum %100. Bağışlayın. Birisi Tauschen, diğeri Täuschen. Bir de Täuschen diye bir kelime var, aldatmak. Yani mübadele etmek bir aldatma içerir. Her ticari ilişkide bir aldatma işi vardır gibi. Yani metalaşmaya yönelik bir tariz anlamında da algılanabilir gibi geliyor. İş metalaşmaya gelince bir başka tarafına geçeyim. Metalaşma ile alakalı karşılıklılıktan bahsediyoruz. Daha doğrusu meta karşılıklı olarak alışveriş, mübadeleye dayanan bir ilişki konusu ise burada bir metadan bahsederiz diyoruz. Yalnız bundan bahsettiğimiz zaman da iş biraz daha çetrefilleşiyor. Çünkü bu karşılık mutlaka maddi karşılık olmak zorunda mıdır? Yani bir ürün veriyorsunuz, sizin almanız için, başkası için bir üretim yapıyorum. Siz bana karşılığında para veriyorsunuz. Böylece alıp verdiğimiz şey metalaşıyorsa karşılığını başka tür Alıyorsanız duygusal tatmin olabilir. Bu metalaşmaya girecek mi, girmeyecek mi soruları ortaya çıkıyor. Bu da söz gelimi sigorta konusunda taktılar ya SSK ya da SGK ev hizmetleri. Yani ayda bir, her ay bir günde olsa ya da her ay 3 günde olsa düzenli olarak evinize temizlik hizmetine gelen birisi varsa burada siz karşılıklı bir meta hizmet alımı içine girişmiş oluyorsunuz ve sigorta almak zorundasınız gibi bir husus. Tabii benim aklıma yine muziplik geldi. Yani evde temizlik hizmetini alıyorsunuz ama temizlik hizmetiyle alakalı para vermeyip karşılığını başka türlü veriyorsanız gibi sorular o zaman buna giriyor mu? Mesela biz bu ülkede çok eşlilik var değil mi? Hizmetçi olarak çalıştırmıyorum. Kendisi dini nikahlı zevcemdir dediğiniz zaman ya da metresim, birlikte yaşıyoruz. Yani ilişkimiz hizmetçi ilişkisi değil derseniz sigorta ve o metalaşma ticari bağlamın dışına çıkarmış mı olacaksınız? Böyle akla zarar, ziyan sorular ortaya çıkıyor metalaşma bağlamında. Bunun galiba epey uzattım değil mi?
5 dakika daha alabiliriz hocam.
5 dakika daha var. Tamam.
Evet.
Kısaca toparlayayım. Bu işin yurt